Tracovol krem, vücutta oluşan ağrı iltihap durumlarında ve parmak arası, avuç içi egzamasında kullanılan kremdir. Kasık ve genital bölgede oluşan mantar sorunlarına iyi gelen kremdir. Yüzeysel mantar tedavilerinde kullanılır. Tracovol krem içerdiğinde ise izokonazol nitrat ve diflukortolon valerat etkin maddesidir. İzokonazol nitrat, derinin yüzeyinde oluşan mantar tedavisinde kullanılır. Diflukortolon valerat, deride oluşan alerjik sorunlar, kaşıntı, kızarıklık gibi sorunların tedavisinde kullanılan kremdir. Tracovol krem ne işe yarar? Tracovol krem, vücutta oluşan egzama tedavisinde işe yarar. Ağır iltihap durumları ve genital bölgede oluşan mantar tedavilerinde işe yarar. Vücutta oluşan alerjik reaksiyonlara ve kaşıntı, kızarıklık, döküntü gibi rahatsızlıkların iyileşmesinde oldukça işe yarayan bir kremdir. Tracovol krem kullananlar, mantar ve egzama tedavisine çözüm olarak bu kremi tercih ederler. Ayak mantarı tedavisinde de oldukça işe yarayan bir kremdir. Kasık bölgesinde oluşan mantar tedavisinde kullanılan etkili bir kremdir. Tracovol krem ne için kullanılır? Bu krem mantar ve egzama tedavisi için kullanılır. Tracovol krem kullanmak özellikle mantar tedavisinde olumlu sonuçlar elde eder. Genital bölge ve kasık bölgesinde oluşan mantar tedavisinde kullanılır. İçerisinde bulunan maddeler sayesinde vücutta oluşan kaşıntı, döküntü ve kızarıklık tedavisinde kullanılır. Aynı zamanda el, avuç içi, parmak aralarında oluşan egzama tedavisinde kullanılır. İçerisinde bulunan maddeler sayesinde egzamanın hızlıca tedavi edilmesinde kullanılır. Tracovol krem nasıl kullanılır? Tracovol krem kullanımı oldukça kolaydır. Bu kremi kullanmadan önce önemli bir rahatsızlığınızın olmadığına dikkat etmeniz gerekir. Herhangi bir yan etki sonucunda doktor kontrolünden geçmeniz gerekir. Tracovol krem şu şekilde kullanılır. Kremi kullanmadan önce ellerinizi bol su ile yıkamanız gerekir. Daha sonra kremi süreceğiniz bölgenin dezenfekte olduğuna dikkat etmeniz gerekir. Bu krem günde sadece 2 kere kullanılır. Krem kullanımı en uzun